Yeniden merhaba değerli izleyenler, sevgili dostlarım. Umarım bugün de iyisinizdir. Survivor All Star 2022'de sizlerin de bildiği gibi artık sonlara doğru geliyoruz. Sonlara doğru geldikçe heyecan iyice yükseliyor. Bireysel dokunulmazlık var. Hep merak etmiştim. Bu yarışmacılar bireyselde ne yapacak? Aşağı yukarı bazı yarışmacıların bireyselde bir şeyler yapıp bazılarının yapamayacağını tahmin ediyordum. Gerçekten de aynen de dediğim gibi yürüyor şu an. Bununla ilgili çok da yorum yapmak istemiyorum. Çünkü her yarışmacının bir fanı var ve herkese de saygım sonsuz bu konuda. Bu video arkadaşlar bu hafta adaya veda edecek isimle ilgili videom arkadaşlar ve ikinci performans, birincisi eleme adayı olarak kimi söyler onu da bu videoda sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle kısadan bir hatırlarsak arkadaşlar, birinci bireyseli Batuhan, ikinci bireyseli Adem, üçüncü bireyseli de benim tahminime göre Nagihan kazanacak demiştim arkadaşlar. Ve bu isimler hep birer tane eleme adayı söyledi. Son eleme adayını da arkadaşlar ikinci performansta yüksek olan kişi söyleyecek. Muhtemelen Adem olacaktır arkadaşlar. İkinci performansı yüksek olan yarışmacı. Nagihan arkadaşlar Hikmet ya da Nisa'yı söyler demiştim ben. Nagihan'ın Hikmet'i söylemesi durumunda Adem kesinlikle Nisa'yı söyleyecektir. Nagihan'ın Nisa'yı söylemesi durumunda Adem kesinlikle Hikmet'i söyleyecektir dostlarım. Bunun hiçbir türlü kaçar tarafı bana göre yok. O zaman şöyle eleme adaylarını bir tekrar hatırlarsak Berkan, Ogeday, Nisa ve Hikmet şu anda eleme adayı olarak görünüyor ve gerçekten çok güçlü bir pota dostlarım. Hangisi gider sorusu gerçekten çok kafa karıştırıcı oluyor ama ben yine de bir isim üzerinde şu anda çok yoğunlaştım diyebiliriz. Bu dörtlüden kesinlikle Hikmet, Nisa ve Ogeday'ın en azından bu elemede gitmeyeceğini düşünüyorum dostlarım ben. Bana göre bu dörtlünün içinde Berkan çok büyük risk altında olan isim. Bu tamamen benim şahsi görüşüm ve benim analizim dostlarım. Bana göre bu hafta adaya veda edecek olan isim Berkan olacaktır dostlarım. Sizlerin de kafasında farklı isim varsa lütfen videonun yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Beğeniler gerçekten kanal için çok faydalı oluyor. Yeni videolarda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.